Ben iyilik ettiysem karşılığını kendim göreceğim. Yine kötülük ettiysem onun cürmünü yine kendim çekeceğim. Onun cezasını kendim çekeceğim. O yüzden insan yapmış olduğu her kötülüğü kendine yapmış oluyor. Yani insanın kendine yaptığı kötülüğü başka hiç kimse yapamaz. İnsan ne yapıyor? Yapmış olduğu her kötü davranışla, her günahla kendine zulmetmiş oluyor. Bizler ebedi hayata inanan Müslümanlar olarak, cennetin, cehennemin varlığına inanan insanlar olarak, bir çetin hesabın olacağına inanan müminler olarak elbette ki yaptığımız her küçük büyük bütün hatalardan, günahlardan hesaba çekileceğimize inanıyoruz. O yüzden yapmış olduğumuzun karşımıza mutlaka çıkacağını biliyoruz ve bir nevi kendimize zulmettiğimizde ne yapıyoruz? Biliyoruz, farkındayız. Yani yapmış olduğumuz her kötülükte kendimizi bir adım daha cehenneme doğru yaklaştırmış oluyoruz.